Koronavirüs salgınına karşı ısrarla vatandaşlara evde kal, sosyal mesafeyi koru çağrıları yapılırken, bugün Eskişehir'den gelen görüntüler dehşete düşürdü. Birçok vatandaş, yapılan uyarıları dikkate almayarak sokaklara akın ederken, bankaların ve dükkanların önünde uzun kuyruklar oluştu. Emniyet ekiplerinin uğraşları ile, zaman zaman yoğunluk önlenmeye çalışılsa da, sokaklarda adım atacak yer kalmadı. Yeni tip koronavirüs Covid on dokuza karşı alınan önlemler kapsamında, vatandaşların evde kalmaları yetkililer tarafından sürekli tekrarlanıyor. yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü vatandaşlar için, sokağa çıkma yasağı getirilirken, alınan ek önlemler ile birlikte, İçişleri Bakanlığı tarafından hafta sonları tüm vatandaşlar için, sokağa çıkma yasağı getirildi. Eskişehir'de ise havaların ısınması ve tüm vatandaşlar için getirilen, sokağa çıkma yasağının sona ermesiyle birlikte, şehir merkezleri adeta doldu taştı. Birçok vatandaş, yapılan uyarıları dikkate almayarak sokaklara akın ederken, bankaların ve dükkanların önünde uzun kuyruklar oluştu. Emniyet ekiplerinin uğraşları ile, zaman zaman yoğunluk önlenmeye çalışılsa da, sokaklarda adım atacak yer kalmadı.